Özlem dur, dur dokunma. Kalk.
Aman aman sen hiç zahmet etme. Zaten bizle uğraşacak halin yok.
Özlem dur, ben hallederim tamam. Sen geç şöyle. Ben hallederim.
Bu oğlan beni şişmanlatacak belli. Ne? Oğlan çocukları böyle yaparmış. Anneler hep böyle tatlıyı aşerermiş.
Ne oldu Özlem, iyi misin?
Mahir. Mahir oğlumuz ilk tekmesini attı. Gel bak. Ya korkma, gel bir bak.
Günaydın Arzu Hanım.
Günaydın. Kahve hazır mı?
Hazır Arzu Hanım. İsterseniz siz salona geçin, ben hemen getireyim.
Tamam, gerek yok. Ben alırım sağ ol.
İyi de ben bir şey hissetmiyorum.
E hadi oğlum. Babana göstersene tekme nasıl atılır. Hadi.
Aa, tekme attı. Özlem tekme attı.
Diyorum işte sana.
Ne kadar hareketli bir çocuk.
Bak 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 bak, kıpır kıpır bak bak.
Yeter artık. Gerçekten yeter. Bu kadarı çok fazla. Ya siz ne aşağılık insanlarsınız. Ne yapıyorsun Mahir? Ne oluyor? Bırak beni, canımı acıtıyorsun.
Arzu, hareketlerine dikkat et. Çok dikkat et.
Yeter be! Aklından zorun mu var senin? Mutfaktaki halinize bir de alkış mı tutsaydım?
Ben ondan bahsetmiyorum.
Neden bahsediyorsun o zaman?
Ay yeter. Aç gözünü aç. Arzu'nun Kaya'yla ilişkisi var.
Şu kadın için beni, 20 yıllık karını çiğniyorsun ya. Gerçekten yazıklar olsun.
Bundan sonra attığın her adımın bana hesabını vereceksin. Anne ne biliyorsun? Ne gördün veya duydun söyle bana ne biliyorsun?
Nasıl yani?
Ya anne çıldırtma beni ya Kaya... Ya Kaya ile Arzu'nun ilişkisi var demedin mi sen bana? He? Dünden beri ben ne haldeyim sen biliyor musun? Gizli gizli karımın telefonlarını kurcalıyorum resmen ben ya.
İyi aferin, boş durmaktan iyidir. Bir şey buldun mu bari?
Bak sen muhakkak bir şey gördün. Yoksa böyle büyük rezil bir şey gelip söylemezdin bana. Anne ne biliyorsun, ne gördün söyle lütfen.
Görmedim. Görmedim. Şüphe, sadece şüphe.
Ne? Şüphe mi? Elinde kanıt falan yok mu yani?
Olacak yakında.
Allah'ım yarabbim ya. Herkes kafayı yemiş, çıldırmış.
Oğlum,
Sakın. Sakın sakın. Tek kelime bile söyleme.
yakında herkese kanıtlayacağım Arzu Hanım'ın gerçek yüzünü.